Ne boş. Ne haber, nasılsın?
Harika. Sen?
İyiyim vallahi, ben de ne olsun, öyle bir kafamız dağılsın dedim, çocuklarla yemeğe geldik.
Hmm. Ben de seni böyle bir giyinmiş, süslenmiş, şık şıkırdam görünce dedim herhalde date'e çıkıyor. Bir date'i falan var.
Yani tabii <laughs> o da olabilir sonuçta, niye olmasın? Ay Yaman Bey buralarda mı, gelmişken ona da bir selam vereyim dedim.
Sen ne yapacaksın Yaman Bey'i?
Ay hoş adam yani, ne boş, bekar. E ben de bekarım. Niye olmasın, o bakımdan diyorum yani. <laughs>
<laughs> Anladım. Anladım ama e, sen Yaman'ı arıyorsan önce Suzan'ı bulman lazım Şevval'cığım.
Suzan ne alaka ya?
Ay yani ne zaman görsen beraberler de Yaman Suzan'ın yanında. O yüzden yani.
<laughs> Alemsin ya, ne boş. Ne yapsın be Yaman onu? Sen de yakıştıra yakıştıra o ikisini mi yakıştırdın birbirine?
<laughs> Ay niye canım? Suzan gayet hoş, alımlı, güzel bir kadın. Beraber şehir dışlarına da gittiler, Mudanya'ya. <laughs> Otellerde filan kaldılar. O bakımdan yani.
Otelde mi kaldılar?
Hmm. Yaman'ın arabası mı bozulmuş ne? İşte onlar da o otelde kalmışlar sonra. Otelde böyle manzaraya bakarak yemişler, içmişler baş başa.
Baş başa.
Hı hı. Göz göze.
Göz göze.
Evet. Ah, neyse hayatım. Benim gitmem lazım. Lavaboya uğrayacağım. <laughs> Sen de Yaman'ı görürsen benden selam söyle. Ama önce Suzan'ı bul.
Vay seni Suzan, vay be. Sen bana Ahmet, Ahmet diye feryat et. Sonra git başka adamlarla fingirdeş. Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Bana bak. Suzan nerede?
Mutfaktaydı en son, yeni gelen ürünleri kontrol ediyordu.
Mutfak. Bravo Suzancığım, bravo. Çok büyük tebrik ediyorum seni.
Senin ne işin var burada ya? Ne istiyorsun?
Senin Oscar'lık oyunculuğunu alkışlıyorum şekerim. Gerçekten çok iyiydin ama. Bak bir şey söyleyeyim mi? Beni bile inandırıyordun neredeyse. Hayır bir de böyle ay sevdiğimi kaybettim, aşk acısı çekiyorum diye böyle üzülüyorsun ya. En çok ona gıcık oluyorum biliyor musun?
Ne diyorsun sen ya Şevval? Ne kastediyorsun, ne demek istiyorsun bilmiyorum ama işim var. Gider misin buradan? Bir rezillik çıkmasın buradan.
Rezilin daniskası sensin be, ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun ya? Ne demek istiyorsun? Bana bak çok kötü yaparım seni ha. Terbiyesiz.
Ha işte terbiyesiz olan da sensin. Ne oldu? Hani aşıktın Ahmet'e? Hemen Yaman'la işi pişirmişsin. Bir de bana ahkam kesiyor mezarlıklarda.
Ne yamanı ya? Sen neyden bahsediyorsun?
Otele gitmediniz mi beraber? Ha?
İş için gittim ben, iş.
Ay gerçekten seni şu anda paniklemiş görüyorum Suzan. Gerçekten ama işte sen busun. İşine geldiğinde oh gününü gün ediyor. İşine gelmediğinde de ay müstakbel kocam öldü de şöyle de böyle de. Sen bunları yapan sinsi bir kadınsın.
Yeter ya, yeter gerçekten artık.
Ay bir de çocuklarımın yanında kalkmış bana böyle tehditkar laflar bir şeyler. Yakında siz de göreceksiniz onun asıl yüzünü falan. Ne yapayım ben de şimdi? Gidip Ömer'e söyleyeyim mi? Annen otel odalarında adamlarla fingirdeşiyormuş diyeyim mi?
Sen ne kadar terbiyesiz, ahlaksız bir kadınsın ya Şevval. Bir de onca şeye rağmen zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyorsun. İnanamıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum sana. Ama bir dakika. Bir dakika dur. Tamam. Tamam, senin dediğin gibi yapalım. Gidelim konuşalım çocuklarla. Sen önce Ömer'le konuş. Ondan sonra ben de senin çocuklarına konuşayım. Senin yalanlarına, iftiralarına karşılık benim gerçeklerim. Ne dersin? Hadi bakalım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Hiçbir şey söylemeyeceksin benim çocuklarıma, duydun mu?
Ne oldu? Az önce ağzına geleni söylüyordun. Ahkam kesiyordun burada bır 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 bır. Korktun mu? Ne oldu? Çocukların senin ne mal olduğunu öğrenecek diye ödüm patlıyor ya, görüyorum. Ama senin hiç şansın kalmadı Şevval. Herkes her şeyi öğrenecek.
Gel buraya! Seni öldürürüm kadın! Seni öldürürüm, Ahmet'i elimden aldın. Seni öldürürüm kadın!
Katilsin sen. Katilsin sen, Ahmet'i sen öldürdün. Herkese söyleyeceğim, herkes bilecek.
Yeter be, sus artık! Sus!
Ah, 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 ah.
Ahmet'i öldürdüğüm gibi seni de öldüreceğim. Öldüreceğim. Yapma.
Anne.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.